Efendim hoş geldiniz hepiniz kanalımıza. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlar. Bugün yine birlikteyiz. Trabzonspor Kongresi'ne doğru yaşanan gelişmeleri kısaca özetleyeceğiz. Ahmet Ağaoğlu aday olmasına %90 gözüyle bakılıyordu. Onun yakın çevresindeki isimler başkanın hazırlandığını, İstanbul'da eski yöneticilerin destek toplantısından sonra kararını verdiğini, ekonomik olarak bir takım girişimler olduğunu, sonra Katar'a gitti, işte sponsorluk görüşmeleri vesaire derken Ahmet Ağaoğlu'nun geçtiğimiz hafta Cuma günü açıklama yapması bekleniyordu. O Cuma günkü açıklama Katar'da olduğu gerekçesiyle ertelendi dediler. Sonra dediler ki işte pazartesi günü açıklayacak ama pazartesi, salı, hatta çarşambaya döndük. Bugün gördük ki Ahmet Ağaoğlu'nun adaylığı çok zor bir durumda gözüküyor. Çünkü biz de söylemiştik sizlere, önce onu belirtelim. Biz de demiştik Ahmet Ağaoğlu aday oluyor diye falan ama şu ifadeyi de kullanmıştım size hatırlarsanız. Trabzonspor'da kongrelerde 24 saatte çok şeyler değişebilir. Kendisi açıklayana kadar yine de beklemekte fayda var diye olacakmış gibi değerlendirmeler yaptık fakat olmadı. Olmayacak mı? Bunu kendisi bilir en güzel. Çünkü Cuma gününe kadar, Cuma akşamına kadar daha doğrusu önünde süre var yasal olarak bu hakkını, adaylık hakkını o süreç içerisinde kullanabilir Trabzonspor Başkanı, eski başkanı Ahmet Ağaoğlu. Şimdi ne oluyor? Bugün Ahmet Ağaoğlu'nun en yakınındaki bir isimden aldığım bilgi şu. Ahmet Ağaoğlu kendilerini aramış. Hatta onun gibi bir iki kişiyi daha aramış ve aynen şu ifadeyi kullanmış. Bu şu anki mali tablonun altından çıkmamız, şu ana kadarki yaptığım girişimler, elde ettiğim sonuçlara bakıldığında bu tabloyu karşılayabilecek gibi gözükmüyoruz. Bu da kongreye aday olmamı engelliyor şeklinde bir görüşü var. Anlaşılan şu, Ahmet Ağaoğlu yaptığı sponsorluk görüşmesinde henüz, yani en azından bu saate kadar istenilen neticeyi alabilmiş değil. Tabii bu kadar kolay da değil. Yani bunlar küçük rakamlar değil. Küçük rakamlarla alınacak sponsorluklar çok fazla bir işe yaramıyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir değerlendirin. Yani yeni yönetim gelecek. Geldiğinin ilk haftası, ertesi günden, yani göreve başladığının bir sonraki günden itibaren bir hafta içerisinde 16 milyon euro para ödeyecek. Yani 16 milyon euro az bir para değil. Yaklaşık olarak 300 milyon liranın birazcık daha üstünde bir para. 300 trilyon eski tabirle. Bu yönetim sezon sonu, yani 30 Mayıs'a kadar da Ayrıca bir 30 milyon euro daha ödeyecek. Yani o 30 milyon euro da yaklaşık olarak 600 küsür trilyon eski parayla ediyor. Yani sizin anlayacağınız şu anda göreve gelecek olan yönetim şurada Mart'tan Nisan'a, Nisan'dan Mayıs'a, yani 2,5 ay içerisinde 1 katrilyon para ödemesi lazım. Eski para birimiyle konuşuyorum ki daha iyi anlayasınız. Veya 1 milyar lira bugünkü tabiriyle. Bunlar kolay işler değil. Bu rakamlar öyle azımsanacak, öyle küçümsenecek, ha deyince bulunacak rakamlar değil. Şimdi kongrelerde hep şunu görürüz. Efendim birisi aday olmaya sıcak bakar ya da birileri aklına şunu ikna edersek, şu adamı şu başkanlığa getirirsek, bunu yola çıkarırsak, biz bunun etrafında kenetlenirsek işte iyi olur falan derler. Adama gidilir, aday olacak olan kişiye veya adaylığa sıcak bakan kişiye. Hadi sen aday ol, biz sana işte biri der ki ben 500 bin euro garanti ediyorum. Öbürü der ki 1 milyon euro. Öbürü der ki 300 bin euro. Öbürü der ki 100 bin dolar. Bir rakamlar alt alta toplanır. Adam bakar şimdi aday. Bunlar yaşanmadı mı? Yaşandı. Alt alta bir toplar hesabı yapar, bakar ki oh tamam 10 milyon euro para toplayacağız. Bu sözler verilir. Ama iş realiteye, adam seçime girer, belki seçimi de alır. Realiteye geldiğinde 10 milyon euro beklediği yerden bir bakarsınız ki o söz verenlerin her biri 1 milyon söz veren 100 bin euro verir. 300 bin euro söz veren 50 bin euro verir gibi bir bakarsınız ki 10 milyon euro yerine o hesapla yola çıkılmıştır. Bu tamamen farazi rakamlar bunlar. Bir bakarsınız o 10 milyonun yerine 2 milyon, 3 milyon euro toplanmıştır. Ne olur bu sefer o başkan artık o yükün altında ezilmeye başlar. Hal böyle. Şu anki gidişat da böyle. Benim anladığım şu. Ahmet Ağaoğlu'nu İstanbul'da bazı eski yöneticiler haklı olarak hani şampiyon öyle ya da böyle son dönemde başarısız olsa bile bu takımı şampiyon yapmış bir başkanı onur etme adına işte kendi yönetiminin olağanüstü kongre alarak hani biraz etik dışı bir davranış da onu düşürmüş olmasına içerleyen bazı yöneticiler etik ve ahlaki açıdan onu göreve tekrar layık görmüşler. Bu en doğal hakları. Ve burada tabii bir takım bu rakamları mutlaka Ahmet Ağaoğlu onlarla paylaştı. Onlar da Trabzonspor'un Mayıs sonuna kadar bir katrilyon para ödeyeceğini, borcu olduğunu, ödemesi gereken rakamın olduğunu söyledi. Onlar da bilgi sahibi. Şimdi tabii bunun bir kısmını elbette Ahmet Ağaoğlu demiştir. Yani şu kadar kalem seyirci gelirinden gelse, şu kadar kalem şu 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 reklamlardan gelecek, bu kadar kalem işte benim görüştüğüm bir sponsordan gelecek ama şu kadar bir açık kalıyor gibi. Veya işte şuradan 2-3 tane de futbolcu gönderirsek şu kadar borcu azaltabiliriz falan gibi.
Ama ne bakarsanız bakın çok büyük bir rakam gene açık var ortada. Bunu tabii işte kimi demiştir ben 3 milyon, kimi demiştir ben 5 milyon, kimi demiştir ki ben 1 milyon veririm falan. Ama benim anladığım şu, Ahmet Ağaoğlu tabii yaş tahtaya basmak istemedi. Hani az önce anlattım ya, geçmişte bazı başkan adaylarına söz verildi ama bu sözlerin birçoğu tutulmadı. Belki bunları realiteye dönüştürmek istedi Ahmet Ağaoğlu. Yani dedi ki ben resmi adaylığımı açıklamadan herkes vaat ettiği parayı hazırlasın, bana göndersin veyahut da çeklerini yazsın, önüme koysun. Burada bir garanti alamamış olabilir. Burada bazı isimler geri adım atmış olabilir. Bu bir. İkincisi ama bana göre en önemlisi halen daha Katar'daki yaptığı sponsorluk görüşmesi ve başka bir yerde bir görüşmesi daha olduğu söyleniyor. Bu sponsorluk özetle görüşmesinden bir netice ya da istediği rakamda bir netice henüz bu saat, bu yayına hazırlandığımız, şu konuştuğumuz saate kadar bir netice olumlu olarak alamadığını ben düşünüyorum. Ve dolayısıyla bugün en yakınındaki isme, ki ben o en yakınındaki isimden aldığım bilgi, yani bu mali tabloyu bizim bu şartlarda bugün gelinen yaptığım çalışmalar sonucunda bugün gelinen neticeyle biz bu rakamların altından kalkamayız dedi Ahmet Ağaoğlu. Peki aday olmayacak mıyız? Nedir durumumuz? Yani ne düşünüyorsun dendiğinde, yani bugün çarşamba, perşembede çalışacağını, para arayışlarını sürdüreceğini, olumlu bir dönüş olursa, yani umut verici bir gelişme olursa aday olabileceğini söylüyor. Onun için bence Ahmet Ağaoğlu'nun aday olup olmaması noktasında Cuma günü resmi olarak divan kuruluna evrakların verileceği saat 18'e, 17'ye, 18'e kadar, Cuma akşamına kadar bekleyip görmekte fayda var. Ama bu bir gerçek. Ahmet Ağaoğlu sponsorluk ve yönetimine almayı düşündüğü isimler ve dışarıda olan eski yöneticiler, kendisine destek verenlerden toplamayı düşündüğü ekonomik anlamdaki paralar, desteklerle şu anda bu yükün altına girebilecek durumda değil. Onun için Ahmet Ağaoğlu'nun aday olması zor gözüküyor. Ama dediğimiz gibi bir baba yiğit çıkar. Belki sponsorluk görüşmesinde ani bir gelişme olur. 2-3 tane çok büyük rakamlar vaat edebilecek insan bulabilir mi? Zaman dar. Hepsini bekleyip görmekte fayda var.
Şimdi insan tabii söylemeden edemiyor. Kardeşim sen bu kulübün başkanıydın. Evet, bir sempati oluştu sana karşı. Gerçekten oluştu. Haklı olarak oluştu. Çünkü resmi anlamda 38 yıl üstünde bir şampiyonluk bu takıma geldi. Senin başkanlığında. Güzel insan, kardeşim, büyüğüm, abim, ne derseniz deyin işte. Yani bu şampiyonluktan sonra böyle deli saçması transferleri nasıl yaptınız? Yani Bartra gibi bir oyuncuya nasıl 6,5 milyon euro gibi bir imza parası, bakın kendi aldığı yıllık maaşları, transfer ücretini demiyorum. Yani bunu hangi akılla verdiniz? Bu kadar futbolcuya ne gerek vardı? Bu Nwakaeme niye gönderildi? Yani Nwakaeme gibi bir silahı gönder. Bunca saçma sapan futbolcuya saçma sapan bir sürü paralar harca. Bu kadar dengesiz harcamalar. Yazık günah değil miydi? Bugünleri neden düşünmediniz? Benim korkum şu. Şimdi Ertuğrul Doğan geldi. Siyaset para musluklarını kapattı. Veya işte kulübe destek vermesi gerekenler. Çünkü dünyada ekonominin nasıl olacağı, nasıl gideceği, neler gelişeceği belli değil. Herkes diken üstünde. Kolay kolay kimse para da vermek istemez bu saatten sonra. Yani bir takım sıkıntılar oldu. Yani hiç kimse bana şunu demesin. Ertuğrul Doğan'ın çok büyük serveti var efendim, o karşılar. Hayır efendim. Ondan bunu istemek de hakkımız değil. Onun böyle bir şeye gücünün yetmesi de mümkün değil. Yani bir katrilyon para demek ne demek ya? Bir katrilyonu kim karşılayacak? Nasıl karşılayacak? Babasının ruhu için kim verebilir ya? Olabilir mi böyle bir şey? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Onun için benim korkum şu. Yarın Ertuğrul Doğan veya Ahmet Ağaoğlu son dakikada aday oldu tekrar. Bir mucize gelişti. Ama bu borcun altından gelecek olan başkan çıkamadı. Yeni sezona transfer yasağı çok büyük ihtimal. Bakın bunu yazın bir kenara. Öyle de oldu diyelim. Bu kulüp hedefe gitmeyen, içeride kargaşa yaşayan, borçlarla boğuşan, enerjisini oraya kaybeden bir kulüp. Ne olacak ondan sonra? Arkadaşlar şaka söylemiyorum. Bu kulüp kayyuma bile düşebilir. Yani hiç dilemediğim, hiç istemediğim, hiçbir Trabzonsporlu'nun arzu etmediği bir durum. Ama bu kulüp yani ne olur? Kulüpler boşta kalırsa, başkan bulamazsa, yönetim bulamazsa, talip olunan bulunamazsa bulunduğu kentin belediye başkanına teslim edilir. Bu bir nevi kayyum gibidir. Yani Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin idaresine kalabilir. Çok sıkıntılı ve sancılı günler bizi bekliyor. Eğer biz gerçekten böyle hani 5 yıllık bir stat sponsorluğu anlaşması birisiyle, bir firmayla, bir büyük şirketle yapıp o 5 yılın parasını, ki bu para da 500 milyon liradan aşağı olmamak koşuluyla toptan nakit peşin olarak almamız lazım ki yani borcun bu 2,5 ayda ödenecek 1 katrilyonun yarısını alabilmemiz lazım ki hani biraz da yönetici katkılarıyla, biraz da işte elinizden çıkaracak olduğunuz 3-4 tane futbolcuyla belki dönmeye yakın bir noktaya, döndürmeye kulübü daha doğrusu bir noktaya gelebilirsiniz. Evet, Trabzonspor için çok sıkıntılı bir süreç. Şu anki görüntü Ertuğrul Doğan tek başına aday gibi. Ama Cuma'ya kadar neler olur? Derenin altından başka sular, daha doğrusu sürpriz sular akar mı? Birlikte göreceğiz, bekleyeceğiz. Teknik direktörü çok soruyorsunuz. Sosyal medyada çok konuşuyorsunuz. Bu konuyu çok tartışıyorsunuz. Fatih Tekke diyenler var, Şota Arveladze diyenler var. İşte ne bileyim ben İlhan Palut diyenler var. Abdullah Avcı tekrar geri dönsün diyenler var. Sergen Yalçın diyenler var. Çok konuşan var. Yok yabancı ünlü bir hoca. Bir defa şu ünlü bir yabancı hoca diyenleri şöyle kırmızı kalemle çiziyorum. Bunların ya gerçekten haberi yok ya Trabzonspor'un ne kadar sıkıntılı bir süreç yaşadığını bilmiyor ve sadece duygularıyla konuşuyorlar. Onun için akıllı ve mantıklı yorumlar yapmakta fayda var. Teknik adam konusunda da çok aceleye gerek yok. Önce bir Trabzonspor kendisini yönetebilecek bir yönetim ortaya çıkarsın. Kendisini idare edebilecek bir yönetim ortaya çıkarsın. Ve sağ salim bu kongreyi bir geçsin bakalım. Ondan sonra Trabzonspor teknik direktörüne falan bakar. Yani bu dönemde de Ertuğrul Doğan veya bir başkası geldiğinde eğer şaşalı bir teknik adam almaya böyle ütopik bir politikayla taraftarın sırf gönlü okşansın diye çok büyük harcamalara girerse onun da karşısında olacağımızı kendi dilimizin döndüğünce şimdiden hatırlatalım. Çünkü Trabzonspor'un hiçbir lüks harcamaya, hiçbir şatafata, hiçbir ütopik, hiçbir popülist politikaya şu anda kaçma gibi bir lüksü yoktur ve olamazdı. Önce Trabzonspor Mayıs ayının sonunda transfer yasağını yeni dönemde yememek için nasıl bu 1 katrilyonluk borçtan kurtulacağının planlamasını çok iyi yapması lazım ve her alanda müthiş planlamalar, müthiş tasarruflar gerçekleştirmesi lazım diye düşünüyorum. Evet, söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Yani öyle bizde bomba falan filan yok. Sizi çok heyecanlandıracak bir gelişme yok. Sizi kandırmaya niyetimiz de yok. Yani Trabzonspor'un şu anda gündemi asla transfer falan değil. Ahmet Ağaoğlu'nun dediğim gibi biz bu tablonun altından bugünkü şartlarda kalkamayız. En yakınına bugün söylediği söz bu. Ama araştırmalarına, çalışmalarına devam ediyor. Cuma gününe kadar da vakti var. Trabzonspor için hayırlısı ne olacaksa o olsun. Ama Ben şu an için bu borç yükünün en azından Mayıs sonuna kadar olan 1 katrilyonun en az 5-600 milyon lira, 700 milyon lira civarındaki kısmının karşılanabileceği güne kadar tedirginliğimi koruyacağım. Umarım yarınlar Trabzonsporlular ve Trabzonspor için daha iyi olur, daha güzel olur, daha güzel şeyler konuşuruz. Şu an teknik adamı veya şu an transferleri konuşmak tamamen bir hayalcilik olur. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.